Selam, ben Yunus. Bugün otuz Ağustos iki bin yirmi beş. Herkesin otuz Ağustos'u kutlu olsun. Bugün ne yapıyoruz? Ne anlatıyoruz? otuz Ağustos hakkında. Bu bugün harbi büyük taarruzun bilmem kaçıncı yılı oldu. Şimdi her, her milletin bir şeyi vardır. Kendine özgün bir kutlaması vardır tabii. Bugün ne anlatabiliriz? Tamam. Atatürk ile Fevzi Çakmak'ın arasında geçen bir diyaloğu anlatacağım. Şimdi Büyük Taarruz Günü. Fevzi Çakmak Atatürk'e dönüp şunu der: Kemal, hücum emrini ver. Atatürk şunu der Fevzi Çakmak'a: Abi bekle, bir daha bekle der. Ve <clears throat> pardon, Fevzi Çakmak bekler. O an Atatürk'e döner ki Kemal, hücum emrini ver. Atatürk gene şunu der: Abi bekle der. Ve tabi o, o zamanlarda Atatürk ile Fevzi Çakmak arasında bir yaş ve iki yaş fark var. Atatürk Fevzi Çakmak'a abi diyor. Çünkü Fevzi Çakmak büyük. Yaş olarak büyük. Ee, şimdi yani Fevzi Çakmak Atatürk'e döner. Yani şunu der. Ee, Kemal, hücum emrini ver der. Ama Atatürk gene aynısını der. Abi bekle. Birazcık daha bekle der. Ve o an Yunan cephesinde bir karışıklık çıkar. O zamanlayıcı bombalar var ya, Yunan'ın elinde patlar o an. Ve Fevzi Çakmak Atatürk'e der ki şunu der. Sen bu milletin sen şu bir şey der la. Ha, sen ilah mısın der. Ve şunu da ekler. Allah seni başımızdan eksik etmesin der. Ve bu videoyu şöyle bitireceğim. Bir Mehmet Akif'in bir sözü var. Ona bitirmek isterim. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Çünkü o dönemler çok zor. O dönemi yaşamak lazım. Ufukta neler olacağı belli olmuyor. Ondan dolayı. Videomuzun sonuna geldik. Abone olun, like atın. Herkesin otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Hadi ben kaçar.